Bismillah. Nereden buldun kız o paraları sen?
Aklımı kullandım.
Nasıl yani?
Şule Salah'ın paracıkları.
Aa, Şule sana niye para verdi ki?
Yani önemli bir işini hallettim diyelim.
Nesrin, senin Şule gibi bir kadınla nasıl bir önemli işin olabilir ve üstelik halledebilirsin? Nesrin ne yapıyorsun sen? Nesrin bak Akif'in en son parasını aldığımızda başımıza neler gelmişti biliyorsun değil mi kızım?
Ay anne korkma. Öyle bir şey olmayacak. Hem bir sürü paramız olacak hem de o güzelim eve geri döneceğiz.
Yok sen hakikaten çıldırdın ya. Ya bir sen kendine gelip silkelensene. Ne dönmesi be? Uyan artık rüyadan. Kerim'in falan geleceği yok. Zaten sen yarın sabah kalk, git iş ara. Yemin ediyorum bu Cem var ya, bu Cem bize para mara vermez. Biz ölürüz bu evde acımızdan. Geldi.
Sakla şunları sakla.
Odana sen hadi.
Ay ay korkmuyorum ben ondan, gelsin.
Hoş geldin.
Allah cezanı versin senin.
Allah senin cezanı versin be.
Bana cevap verme!
Ya kes sesini yürü.
Tamam hadi hadi. Hadi.
Terbiyesiz!
Tamam evladım tamam. Kudurtmasana şunu ya.
Hiç bana öyle bakma. Otur şuraya.
Kudurtma diyorum sana 40 kere.
Emine, Kerim nerede?
Çalışma odasında Sultan Hanım.
Nasılsın kızım?
İyiyim babaanne.
Bu evde herkesin huyu değişti. Allah sonumuzu hayretsin.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Emine, Kerim'le Selda'yı çağır. Yemeğe gelsinler.
Hemen Sultan Hanım.
Keşke teyzem de yemeğe gelseydi.
Bu saatte kim acaba?
Yok artık.
Kendi ipini kendin çektin Selda. Azrail'ini eve getirdiğinden haberin yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.